Çağdaş Eğitim Kooperatifi 1995 Temmuz'unda kuruldu. Ülkenin o günkü koşulları içerisinde bir kendisine görev addeden, eğitimdeki eşitliği, eşit hakların olması gerektiğine inanan 23 kişinin başlattığı bir hareket. Bir kooperatif.
Bursa'da başladı.
Evet, Bursa'da başladı. Zaten ilk örneği Türkiye'de Bursa'da ve devam ediyor. Eğitim ve öğretim diye ikiye ayırarak bakarsak, eğitim kısmı çok önemli.
Doğru.
Öğrenim kısmı akademik olarak yapılan bir işlem ve bu belirli bir düzenek içerisinde gidiyor. Ama bu düzeneğin içerisine sizin konuşlandırdığınız başka ilave katmanlar, Atatürkçü düşünce ile birlikte baktığınızda laiklik ilkesinden asla şaşmadan devam etmek yönündeki yetiştirmeyi böyle diye tarifleyebilirim kısaca.
Evet.
Anaokulundan şu anda iki tane lise dahil her kademede eğitimde yer alıyoruz. 3 Mart okulları, 3 Mart Anaokulu olmak üzere ilkokul, ortaokul ve iki lise, Fen Lisesi ve Anadolu Lisesi olmak üzere ve şu anda da kurulmuş olan ÇEKVAK ile üniversite yolunda yürüyoruz.
Anadolu Lisesi. Harika.
Anaokulundan üniversiteye kadar dediğimiz eğitim sürecinde yer almaya, ARGE olmaya, iyi noktalarda olmaya gayret ediyoruz. Bizim iki çeşit yurdumuz var. Bir tanesi Kır Çiçekleri dediğimiz bir programımız adı altında 100 kişilik kapasiteli bir eğitim imkanı sağlayamayan, özellikle dağ köylerinde ve diğer köylerdeki genç kızlarımızı burada alıp bağrımıza basıp A'dan Z'ye tüm imkanlarımızla onların yanında olarak bütün ihtiyaçlarını karşılayan bir yurdumuz var. Onun dışında Görükle'de bir kız bir de erkek yurdumuz var. Burada ücret alıyoruz ama diğer bahsettiğim Kır Çiçekleri programı dahilindekinden hiçbir ücret alınmıyor. Üniversite hariç orta öğretim bazındaki tüm kız çocuklarımız, sadece kız çocuklarımız Kır Çiçekleri adı altında ki program dahilinde bizim Kızlarımız oluyorlar. Bu kooperatif ilk defa bu anlamda Türkiye'de yapıldı. Aslında bir sosyal kooperatif bu.
Evet.
Ve sosyal kooperatifçiliğinde Türkiye'deki tanıtımı olarak da halen devam ediyor bu oluşum. Burada herhangi bir kar güdülmüyor. Herhangi kimseye bir bedelle bir kazanılmış kar payı dağıtılmıyor.
Çok güzel.
Buradaki her ne kar edilir ise bu sistem içerisinde bunların tümü öğrencilerimize burs olarak veyahut da sosyal olay olarak, sosyal aktivite olarak geriye döndürüyoruz. Kooperatifin yönetim kurulu ve denetim kurulu hiçbir ücret almadan bila bedel çalışır.
Çok güzel.
Ve bu çok başka aslında bizim gene imece ruhu ile başlatılmış olan bu sistem içerisinde ki görevlerimizi biz bu şekliyle yapıyoruz. Ve bu imeceyi aslında hemen ekleyeyim. Bazı köylerimizde birebir onların yanına giderek rol model olmak üzere köylerde uyguluyoruz.
Çok güzel.
Bunu 6 ilçede 10 ilkokulumuzda yapıyoruz. Onların yanına gidiyoruz. Bizdeki bütün imkanları onlarla paylaşıyoruz ve yerinde bu bilgi ve birikimi aktarmaya çalışıyoruz. Buraya getirip sadece seyrettirip onları göndermek değil amaç.
Evet.
Birebir onlara dokunarak bir imece ruhuyla onlara destek olmak. Üniversite ile ilgili tabii ki çok hızlandı. ÇEKVAK kendisini yapılandırdı. Mütevelli heyeti ve yönetim kurulu oluşturuldu. Onlar çalışıyorlar ve geleceğe perspektif olarak baktığımızda şu an %34 olan bizdeki geri dönüşüm, yani bursluluk oranımızı, eğitime olan katkımızı daha da yükseltmek, eğitimdeki Ar-Ge rolümüzü çok ön plana çıkartmak, eğitimin eşit olarak dağıtılıyor olmasını sağlamak ve keşke yapılabilse ücretsiz eğitim modelini de oluşturabilmek.
Çok güzel.
Bursa'da olacak ama şu anda gene sosyal kooperatifçilik adı altında bunu diğer illerimizle de bu birikimi paylaşıyoruz. Şu anda üst birlik oluşturma yolunda diğer illerdeki güçleri de birleştirerek bir noktaya varacağız diye ümit ediyoruz.
Harika.
Ama bu ümit çok sıkı bir ve altı dolu bir umut.
2 yıl önce, pandemiden önce Çağdaş Eğitim Kooperatifi, o dönemki başkanımız Buğra Küçükkayalar ve Zafer Tolunay ile birlikte eğitim alanında geçen 25 yılda önemli yerlere gelinildiği ancak sanat ayağının eksik kaldığı düşünülerek bir kültür sanat kurulu oluşturulması yoluna gidilmiş. Ben de bu kurula davet edildim. Ve biz bu kurulda ÇEK adına Bursa'da kültür sanat alanında neler yapabiliriz, nasıl bir yapılanmaya girişebiliriz diye çalışmalara başladık. Bu çalışmalar bir yıl içerisinde Fiiliyata döküldü. Görükle'de şu anda içinde bulunduğumuz bir kültür merkezi var. Yurt binasına bitişik olarak inşa edilmiş zamanında 95 yıllarında.
Harika.
Bu kültür merkezi de tahliye edilmek üzereydi ve Çağdaş Eğitim Kooperatifi artık burada kültür alanında kendisi yapılanmak istiyordu. Bu durumda şöyle bir öneride bulundum ben. Eğitimle sanatın birlikte yoğrulabilmesi için bir çocuk tiyatrosu kurulmasının çok faydalı olacağını, bunun Türkiye'ye örnek bir yapılanma olacağını, hatta sesini yurt dışında bile duyurabilecek işlere imza atabileceğini öneren bir proje sundum.
Çok güzel.
Ve bu Kültür Sanat Kurulu'nda kabul edildi. Daha sonra burada profesyonel bir tiyatro yapılanmasına başladık. Oyuncu sınavlarıyla oyuncu seçmeleri yaptık ve şu an burada profesyonel bir çocuk tiyatromuz var. Bunun yanı sıra kültür merkezimizde edebiyat felsefe söyleşileri, sinema gösterileri, dans atölyeleri halihazırda yapılıyor ve bunun dışında diğer sanat alanlarında da yapılanmak için çalışmalarımız devam ediyor.
Harika.
Kültür ve sanat olmazsa olmaz. Bilim ve kültür bir toplumun iki kanadıdır. Biri eksik olursa uçamaz demişler. Kültürün eksik olması zaten düşünülemez. Kaldı ki Çağdaş Eğitim Kooperatifi'nin yurtlarında, okullarında, her kademede öğrencilerin kültür ve sanatla yoğrulması yolunda her türlü adım zaten atılıyordu. Ancak burada şuna dikkat çekmek isterim. Bizim burada yaptığımız şey bunun dışında, yani eğitim kooperatifinin dışında bir kültür bölümü açmak, kültür babı açmak. Biz burada salt ve sadece öğrencilerimize, yani çekin öğrencilerine kültür sanat götürmek için bir yapılanma içinde değiliz. Biz Bursa'ya, hatta Türkiye'ye örnek bir çocuk tiyatrosu yapılanmasının içerisindeyiz.
Bursa.
Ortaya koyduğumuz oyunlar, yapmış olduğumuz çalışmalar bunu gösteriyor. Çok yakın zamanda ikinci oyunumuzun premieri yapılacak Ocak ayında.
İlk oyunun ismi neydi efendim, özür dilerim.
Don Quixote.
İkinci oyun ne olacak?
Shakespeare'in Fırtınası. Biz Don Quixote'yi çocuk ve gençlik tiyatrosu için aile oyunu dediğimiz konsepte, family play dediğimiz konsepte bir hareket tiyatrosu olarak sahneledik.
Çok güzel.
Dolayısıyla bu alışılagelmişin dışında farklı bir sahneleme ve çocukların hayal güçlerini bedenleriyle ve kendileri nasıl oyun kurabileceklerini gösteren, onların hayal güçlerini açan bir gösteriydi. Nitekim Shakespeare'in Fırtınası da benzer bir konsepte yapılacak. Yurt dışında eğitim almış, Comedy School'da eğitim almış çok değerli ve genç yönetmenimiz Yasin Yürekli şu an aşağıda provalarını devam ediyor bizlerle. Ocağın 15'inden itibaren haftada 2 gün Fırtına burada gösterimde olacak. Hem gençler hem onların aileleri için hem çocuklar için.
Yani vatandaşlar da gelerek bilet alarak girebilecekler değil mi?
Bit tabii burası GKM adı altında yapılanmış ÇEKSANAT markasıyla ayrı bir kültür merkezi.
Çok güzel. Harika.
Dolayısıyla burada sinema salonumuzdaki gösteriler de, tiyatro salonumuzdaki gösteriler de hem Görüklelilere hem tüm Bursa halkına açık, biletli, biletini aldan biletini temin ederek izleyebilecekleri oyunlar. Ve tabii ki çekim prensipleri doğrultusunda cüzi bilet rakamlarıyla, yani bugün Bursa'da buradan daha ucuz oyun oynayan bir kurum yok.
Çok güzel.
Sinema gösterilerimizi özellikle belirtmek isterim, tamamen ücretsizdir. Biz kendi mecralarımızda, sosyal medyada, ÇEKSANAT sayfalarında bunları yayınlıyoruz ve Bursa'daki kültür sayfalarına, kültür platformlarının tamamında bunlar her hafta düzenli olarak yayınlanıyor.
.com.
Instagram'da ÇEKSANAT, Çek Tiyatro, Çek Sinema, Çek Dans gibi sayfalarımız var.
Evet. Harika.
Tüm platformlarda çeksanat.com ayrıca sayfamız var. Ve Bursa'daki kültür sanatı takip eden tüm platformlarda bizim haftalık gösteri programlarımız yayınlanıyor. Bizim tiyatromuz profesyonel bir tiyatro. Şu an Çek'in önceliği olduğu için ve eğitimle bütünleşmesi bakımından biz çocuk tiyatrosunu öne alarak hareket ediyoruz ve henüz kuruluş yılındayız.
Evet.
Pandemi zamanında da kurulduğumuzu göz önünde bulundurursak. Ancak tiyatromuz salt bir çocuk tiyatrosu değil, Çek tiyatro. Biz burada yetişkin oyunları da yapacağız.
Ha, güzel.
Onları da sergileyeceğiz tabii ki doğal olarak. Aynı zamanda halihazırda biz İstanbul'dan gelen, Antalya'dan gelen, başka şehirlerden gelen yetişkin tiyatrolarını da sahnemizde misafir ediyoruz.
Harika.
Hemen her hafta mutlaka bir iki tane konuk ekibimiz oluyor yetişkinler için.
Farklı oyunda olacak.
Sayfalarımızdan takip ederlerse hafta sonları gündüz çocuk oyunları, akşam 8'den sonra da yetişkin oyunlarını şehir dışından gelen farklı konuk ekipleri de takip edebilirler.
Sanatın olmadığı bir yerde hiçbir şey yok diyebilirim ben.
Doğru söylüyorsun. Renk yoktur.
Evet yani ve sanat mutlaka zaten var olan sanatımız, İzzet Bey'in dediği gibi sanatsal aktivitelerimiz biz burada daha profesyonelce, daha başka bir şeye evirdik. Yoksa bütün okullarımızda kendi imkanları dahilinde bu yönde etkinlikler yapılıyor ve bu anlamda destekler alıyoruz.
Etkinlikler yapılıyor zaten.
Ama bizim burada yapmaya çalıştığımız bir başka platform, Bu başka platformda eğitimle sanatı gene birleştirebilecek olan formülleri de kendi içinde doğurarak kendimize de yeni yollar buluyoruz.
Evet.
Bu denedikçe ki önceliğimiz çocuk.
Çok güzel.
Yani çocuklara ait bir tiyatronun ulaşması.
Doğru.
İzzet Bey'in dediği gibi ücretsiz belirli bir seviyedeki filmler her hafta oynanıyor burada ve 101 kişilik salonumuzun 101'i de neredeyse full'e yakın doluyor.
Çok güzel.
Bu Görükle'ye ve Bursa'ya bence iyi bir hizmettir.
Büyük katkı.
Bir kişiyi dahi buradan yaratabilirsek, bir kişiyi bile, bir öğrencimizi veya bir çocuğumuzu, bir gencimizi, o bile çok büyük bir mutluluk sanat adına.
Harika. Kesinlikle.
Çünkü sanat çok farklı bir şey. Yayıldıkça kendi katmanlarını ve güzelliğini hemen etrafındakilere de yayıyor. Bu mutluluğu herkese paydaş olarak kullanabiliriz diye düşünüyorum.